Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. onuncu sınıftayız. Fonksiyonlara devam ediyoruz.
İkinci dersteyiz.
Sayfamız kaç?
otuz beşte on altıncı örnekte kalmıştık hocam önceki ders.
otuz beşte on altıncı örneğimizden devam ediyoruz. Kalemlerim. Eren sana zahmet. Tabletimi de getir o zaman. Evet, sorular, sonra fonksiyon türlerine geçiyoruz. Fonksiyon türleri. Fonksiyon türlerinden sonra tek çift fonksiyon diyor. Fonksiyonlarda dört işlem ve grafiklere geçiyor. Grafiklerden sonra da sevgili arkadaşlar doğrusal fonksiyon diyor. Doğrusal fonksiyondan sonra bileşke fonksiyon diyor. Bir fonksiyonun tersi diyor ve polinomlara geçiş yapıyor. Evet. Azimle yolumuza devam edeceğiz. Örnek on altıdan başlayalım çözmeye. Örnek on altı bize ne diyor bakalım? Bize ne anlatıyor? Diyor ki
Hoşmuş ya.
M eşittir üç, dört, beş. N eşittir dört, beş, altı, yedi. Kümeleri veriliyor. M kümesinin her M elemanı için M kümesinin her M elemanı için M artı F M küçük eşittir on koşulunu sağlayan kaç tane F M'den M'e giden değerler vardır, tanımlanabilir diyor. Şimdi arkadaşlar nasıl bir yorum yaparız? Şöyle bir size on saniye müsaade. Yorumu bir bakın bakalım.
Her M elemanı için diyor. Her M elemanı M elemanı için diyor. Kaç tane fonksiyon tanımlanabilir diyor. Öncelikle M'in M kümesinin her M elemanı için. O zaman ben üç için düşünüyorum. Buna üç yazdım. Artı F üçe bakıyorum. F üç. Küçük eşittir on olacak şekilde neler alabilir? F üçün karşılığı bunlar değil mi?
Hepsi olabilir.
Yani dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir, yedi olabilir. Yani üç için dört tane durum vardır. Doğru mudur?
Evet.
Geldim şimdi dört için. dört artı F dört. F dört dediğim ifade yine ne olacak? Bundan küçük olacak. Doğru mu?
Hı hı.
Sevgili arkadaşlar, bunlar ne alabilir söyleyin bana.
dört, beş, altı.
dört alır, beş alır, altı alır. Ve sonra gelelim altıya. altı için F altı on olacakmış.
F, F beş mi?
Ne alır F altı?
F beş yapacağız hocam.
Ee, dört alır. F beş mi? dördü kullandık.
beş yapmayacağız mı? üç, dört.
Ha, pardon ya, beşi kullanacağız. F beş. Ne alır F beş? Bu arada F beş dediğimize göre bu nedir? beştir. Doğru mu? Ne alır?
dört ve beş.
dört alır. beş alır. Yani F'in alabileceği değerler, çünkü F ile alakalı konuşuyor. Alabileceği değerler üç için dört taneye gider. üç için dört taneye gider. Efendim dört için üç taneye gider. Doğru mu?
Evet.
Alabileceği fonksiyonlardan bahsetmiyor mu? Ee, şey için beş için de kaç taneye gider? iki taneye gider. Kaç farklı fonksiyon oluşturabiliriz? Bunlar oluşan, bunlar oluşanlar yani.
yirmi dört.
Bunlar oluşanlar. Yani F üç bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Bu bununla eşleşebilir, bu, bu bununla eşleşebilir. Yani bunların çarpımı kadardır. O zaman ne derim ben burada? yirmi dört farklı şekilde fonksiyon oluşturabiliyorum derim. Anlaştık mı sevgili arkadaşlar?
O biraz zor.
He?
Üniversite var.
Biz kapatalım penceremizi. Bizi hiçbir şey durdurmasın. Anlattığımız avukat hikayesi gibi.
Durmak isteyene bahane çok.
Evet, kesinlikle.
Evet.
on yedinci örneğimiz. on yedinci örneğimizde X, Y en çok iki basamaklı sayı için. Bu da güzele benziyor.
Hı hı.
X, Y en çok iki basamaklı sayısı için. X, Y ifadesi X, Y eşittir X kare artı Y kare şeklinde tanımlanıyor. Buna göre buna göre küme içinde küme, yani kare içinde kare diyelim, A eşittir bir eşitliğini sağlayan iki basamaklı A için iki basamaklı A için A için küme içinde küme üç A ifadesinin değeri kaçtır? Çok iyi. Aferin. Başka Ahmet'ten başka bunu söyleyebilecek? Bir bekleyeyim şöyle Ahmet. Bir on saniye seni dinleyeceğim. X'ye en çok iki basamaklı sayı için diyor. En çok iki basamaklı sayı için. Bu şekilde tanımlanıyormuş. Buna göre A içinde A bir ise iki basamaklı A için üç A nedir? Umut da dedi. Çok güzel. Aferin size ya. Çok güzel. Şimdi Umut'la başlayalım. Umut bize bir yorumlasın bunu. Ne yaptı? Nasıl bir yol izledi?
Önce A eşittir bir ise e, A bir zaten.
A iki basamaklı A için
İki basamak mı? Nasıl iki basamak?
öyle demiyor mu? Yanlış mı okudum?
Ö- öyle diyor da hani.
Heh.
Nasıl olur bir şeyin kare?
İki basamaklı A için diyor.
O zaman yanlış bizimki.
Yani on gibi düşün. on. birin karesi artı sıfırın karesi.
A üstü dört mü oluyor iki basamaklı A için?
En çok iki basamaklı deyince ne anlıyoruz?
Bir basamaklı da olabilir, iki
En çok
Evet, bir
basamaklı.
Evet.
basamaklı oldu.
en çok iki basamaklı bir de olabilir, olmayabilir demek istiyor değil mi?
Hı hı.
Yani x burada x'i en çok iki basamaklı sayı için diyor. Biz burada x'i sıfır da düşünebiliriz. Doğru mu?
Evet.
Onu diyor yani. Buna göre diyor üç a'nın değeri nedir?
Evet, sıfır da düşünebiliriz.
Düşünebiliriz. O zaman biz şöyle yapalım mı? Bakın. Bu ifadesi için bu böyle tanımlanıyorsa bunu buraya, bunu buraya yazmış, karelerini almış. Doğru mu? Peki bu iki basamaklı bir sayısı için diyor. A iki basamaklı sayısı için. Biz önce bunu bulabilmemiz için A bir yerine A on desek olmaz mı?
Olur. Birin karesi sıfırın karesi.
sıfır bir de olabilir değil mi? sıfır bir de olabilir. O zaman A buradan bir de diyebilirsiniz, on da diyebilirsiniz.
Evet olur.
Doğru mu? İki basamaklı A için diyor. İki basamaklı A için üç A ne yapar?
otuz.
otuz.
Yani bu çarpım halinde mi?
on.
Evet.
Bakın bir sorunuza, çarpım halinde mi?
Çarpmıyor mu? Evet.
Evet, çarpı yazıyor.
Çarpı. Şimdi bu çarpı ifadesinde burası ne yapar? otuz yapar. Veya kaç yapar? üç yapar.
üç yüz.
Doğru mu?
Evet.
Evet.
Şimdi ben o zaman şöyle yapayım. üç a'yı ben üç a'yı üçün karesi artı a'nın karesi desem. Ben burada a dediğim ifadeyi sıfır bir de kabul edebilirim.
on da.
on da kabul edebilirim. Doğru mu?
Hı hı.
İki basamaklı sayısı için diyor. O zaman a iki basamaklı bir sayısı için ben buraya ne diyebilirim o zaman? A iki basamaklı bir sayısı on derim.
on. Evet.
O zaman burası ne yapar? dokuz yapar. Burası da onun karesinden yüz yapar.
yüz.
İfade yüz dokuz yapar. Bu kim için? Bu kim için?
Birinci kare için.
Birinci kare için. Doğru mu?
Hı.
Siz büyük bir ihtimal şöyle düşündünüz. A dediğiniz ifadeyi bir kabul ettiniz değil mi?
Yine doğru çıkıyor da yanlış yoldan doğru bulmuşuz.
Hocam ben işte o üçü buldum da dedim üç iki basamaklı dediği için orada şey yapmadım.
Şimdi burada bir sorun var mı?
Yok.
Yok.
yüz dokuz. Şimdi bunu getirdim burada kullanıyorum şimdi. yüz dokuzu ben bu küme içerisinde nasıl kullanabilirim?
bir, sıfır, dokuz diye ayrı ayrı.
Şimdi yüz dokuzu, yüz dokuzu ben bir sıfır de, diyemem. Yani buradaki x değerini iki basamaklı olarak düşünerek yaptım. üç basamaklıyı nasıl yapacağım? Demek istediğimi anlamadınız. Arkadaşlar şimdi burada yüz dokuzu bu kümenin içine koyduğumda nasıl çıkaracağım dışarı?
Birin karesi, sıfırın karesi, dokuzun karesi.
Ama öyle bir şey demiyor. Z kare demiyor.
Bakın şöyle anlatayım. Şimdi siz şöyle diyorsunuz. Hocam bu yüz dokuz çıktı diyorsunuz. Kümenin içine yüz dokuz diyorsunuz. Burada x kare artı y kare diyor. X kare artı y kare diyor. Hadi biz de biz z kare ekleyelim. Sizin dediğiniz gibi olsun. Bakın fark etmeyecek de böyle demeyeceğim ama. birin karesi, sıfırın karesi, dokuzun karesi. Cevap ne yaptı? seksen iki yaptı.
Hı hı.
Şimdi Umut'un dediği gibi yapalım. Umut'un dediği gibi yapalım. İkinci yol. Hani siz bunu on seçtiniz ya. Ben de sıfır bir seçeyim. Umut'un dediği gibi olsun.
Hı hı.
sıfır bir seçtiğim zaman o zaman bu birincisi nasıl çıkar dışarı? sıfırın karesi birin karesinden içerisi ne olur? Böyle yazarım değil mi? Burası bir.
Dokuz.
bire sıfır olur, bir olur. Yani bir olarak çıkar. Doğru mu bu?
Evet.
Şimdi onu buraya uyarlıyorum. Demek ki A birmiş. biri yerine koyduğumda bu ifade ne olur? üç olur. Doğru mu? üçü ne yapıyorum ben? iki defa alıyorum. Bakın şimdi gönül rahatlığıyla artık bu kalıbı uydurabilirim. Çünkü en çok iki basamaklıymış. Bir basamaklı da olabilir. üçü hiç giriş yapıp kafamı karıştırmıyorum. Anlaştık? O zaman üçü nasıl yazarım ben? üçün karesi, tabi bu üç değil. Nasıl üç? sıfır üç.
Sıfır.
O zaman artı sıfırın karesi diyebilirim.
Hı hı.
O zaman ben buradan dokuzu bulur muyum?
Evet.
Küme içinde dokuzu nasıl yazarım?
dokuzun karesi.
dokuzun karesi artı sıfırın karesi mi derim?
Evet.
Evet.
O zaman burası ne yapar?
seksen bir.
seksen bir.
seksen bir yapar. Diğeri farklı geldi. Bir daha bakalım işlem hatamız var mı? Umut sen böyle mi yaptın?
Evet.
Şimdi biri bulduk. biri bulduktan sonra bu tanım gereği A bir oldu dedik. A bir ise burası kaç olur? üç olur.
Hı hı.
üçü dışarı aldığımızda ne olur? dokuz olur.
Ama hocam şey demiş. A iki basamaklı olması lazım. Orada sıfır bir bir basamaklı.
He, o zaman bizim şu yaptığımız olacak.
Evet, seksen iki oluyor.
Evet. Bu seksen bir olmaz. İkinci yol iptal. Burada ne diyeceğiz?
En çok deseydi.
seksen iki diyeceğiz. Şimdi burada sevgili arkadaşlar A iki basamaklı tabirini burada ihmal etmeyeceğiz. O zaman ne dememiz lazım? X kare artı Y kare artı Z kare dememiz lazım. Ben niye bunu kullanmayacağım demiştim. Bu daha kolayıma gelmişti. Ama burada iki basamaklı dediği için zaten uygulayalım. A iki basamaklı çıkacak. O yüzden seksen ikidir derim ve burayı da silerim. Anlaştık mı?
Evet.
Geldim. Geldim. Kaçıncı örneğime?
on sekiz.
on sekizinci örneğime. Evet, sizi birazcık böyle yeni nesile ne yapıyor? Hazırlıyor. Birazcık yeni nesile hazırlıyor.
Uuu.
Bunu yazarsak ders biter hocam.
Aynen. Ben şöyle okuyayım size. Okuyayım. Birin dışındaki her pozitif tam sayı. Birin dışındaki her pozitif tam sayı. Zaten siz bu videoyu tekrar için izlediğinizde on sekizinci örneği kendi föyünüzden de okuyarak takip edebilirsiniz. Birin dışındaki her pozitif tam sayı farklı asal sayıların kuvvetlerinin çarpımı olarak tek şekilde yazılır. Bir x pozitif tam sayısı farklı asal sayıların kuvvetleri şeklinde x üzeri x bir üzeri y bir, x x iki üzeri y iki, nokta nokta xn üzeri yn şeklinde yazılır. Fx neymiş? Üstlerin toplamıymış. Örneğin demiş, bakın örneğin, bunları tek tek yazmak zor. Örneğin on sekiz sayısı iki çarpı üçün karesiymiş. F on sekiz neymiş? bir artı ikiymiş. biri nereden çıkardı bu? Buradan. ikiyi nereden çıkardı? Buradan. Kurala göre. y bir artı y iki artı y üç diyor ya. Emir. Anladık değil mi? Peki. beş yüzü yapmış beş yüzü. beş yüz neymiş? ikinin karesi çarpı beşin kübü. Bu da F beş yüz olarak yazılıyorsa arkadaşlar şunları toplamış. Yani iki artı üçten beş demiş. Ben bana diyor ki dört çıkıyorsa diyor. Yani örnek şu artık. Fx eşittir dört olduğuna göre x hangisi olabilir? Hangisi olabilir? Yine yeni nesil sorularındandır diyoruz. Evet arkadaşların çözsün Ahmet. Hemen senden cevap alacağım.
Şıklardan gittim ben burada.
Yani en güzeli. En güzeli.
Zaten şık olmazsa çözülmez bu soru.
Ahmet şıkları bir söyler misin?
A yetmiş iki, B doksan sekiz, C iki yüz yirmi beş, D üç yüz yirmi, E dört yüz.
Evet. Bunlar da şıklarımızmış. Evet Ahmet, dinleyelim seni.
Hocam e, asal çarpanlarını buldum tek tek. Direkt ortadan başlayayım dedim. Ortadaki çıktı direkt iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş de e, üçe böldüm yetmiş beş, bir daha üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, bir daha beşe böldüm bir. O da üç üstü iki çarpı beş üstü iki. Üstleri topladık. iki artı ikiden dört. Cevap iki yüz yirmi beş çıktı.
Evet.
Şimdi arkadaşımızın dediği gayet mantıklı. Diyor ki hocam diyor, ben diyor bunları tek tek görmektense, görmektense şıklardan giderim diyor. Olabilir demiş zaten. Olabilir. Ben diyorum ki dört olması için A üzeri iki, B üzeri iki olmalı. Doğru mu?
Evet.
A üzeri iki, B üzeri iki bunların hangisine uygun? Bakalım. Mesela on beş sayısına üç yazsam, beş yazsam üçün karesi beşin karesi olur mu? dokuz çarpı yirmi beş yüz, iki yüz yirmi beş yapar. O zaman iki yüz yirmi beş bunu sağlar. Bu bir. Bu bir. Ama şıklardan gidelim. iki yüz yirmi beşi çarpanlarına ayıralım. Yani on beşin karesi, yani üçün karesi, beşin karesi. Üstleri toplayalım. Ne yapar? iki yüz yirmi beş yapar. Buradan geldim yetmiş iki. yetmiş iki nedir? sekiz çarpı dokuz. Yani iki üzeri üç. üçün karesi. Toplarsan kaç yapar? Üstü beş. doksan sekizi yazalım. kırk dokuz.
Çok yaşayın hocam.
Siz mutlu yaşayın. yedinin karesi çarpı iki. Üstü birdir bunun. Toplarsan kaç yapar? üç. üç yüz yirmi nedir? üç yüz yirmi. otuz iki zaten iki üzeri beş. Onda da bir tane iki var. iki üzeri altı. Çarpı beşim var. Yani altmış dört çarpı beş. Üstleri toplayın.
yedi.
yedi yapar. Olmadı. dört yüz yirminin katıdır. Yani dört nedir? ikinin karesi. yüz nedir? beşin karesi ikinin karesidir.
Yeşil karesi.
Doğru mu?
Hı hı.
Yani iki üzeri dört çarpı beşin karesidir. Üstleri toplayın.
Altı.
altı. O zaman veren sadece iki yüz yirmi beş değeridir diyor. Anlaştık mı bu konuda? Sorun var mı?
Yok hocam.
Okey. Devam.
On bitti.
İki yeni konu var.
Yeni konu.
Evet, yeni konu başlığımız fonksiyon türleri. Fonksiyon türleriyle alakalı konumuza bir sonraki dersimizde başlayacağız. Şimdi sorularınız varsa biraz sorularınıza bakalım. Görüşmek dileğiyle.
Hocam.